En önemlisi, en taşaklı hareket bir ilişkiyi uzun sürdürebilmektir zaten. Diğeri kolay. Evet. İlk olarak cinsiyetini söyler misin? Şimdi de yaşını söyle. <laughs> Bunu siktir habere bir yüz... Aa güzel, üçüncü bak daha var. Bu zamana kadar hiç isimsiz birinden hediye aldın mı? Aldım tabii. Peki etrafındaki arkadaşların hemen hemen hepsi evlendi mi? Yani. Soru mu bu şimdi yani? Bu ne alaka? Hmm, eski sevgililerin seni arada bir yokluyor mu? Evet. Hele bir yoklasın, burnundan getirin. Yok hayatını yaşıyordur büyük ihtimal. Peki aşka olan inancına beş üzerinden bir puan versen kaç olur? Hadi bakayım. Bunu önceden çözdüm mü? Hiç hatırlamıyorum. Çözdüğümü hatırlamıyorum vallahi. Aşka olan inancım var benim ya. Yani aşk ama beş değil yani. Ne bileyim oğlum, aşk çok boktan bir şey ya zaten. Ne bileyim, olmasın amına koyayım. Aşkın hisleri çok güzel tamam da bir yandan da yaralayıcıdır yani. O ilk büyüsünden kurtulup heyecandan kurtulup normal bir sevgiye ve saygıya dönüştüğü zaman daha güzel oluyor. Daha sağlıklı buluyorum ben. O yüzden tam orta cevap vereceğim. üç diyeceğim. Diğerinin insanı ilişkileri yorduğunu düşünüyorum. Aşık olmadım mı? Oldum. Aşksa eğer onun adı. Oldum. Bu düğün mekanlarında hangisinde evlenmek isterdin? Şimdi sanki bunu hatırlar gibiyim ya. Ama yok böyle bir şey. Boğaz'da evlenmem. Kırda evlenirim. Burada da evlenirim. Burada da evlenirim. Buralar falan böyle lüks şeyleri falan sevmiyorum ben. Boş iş. Şunla şu arasında kaldım. Yani mantıksal düşünürsen, mantıklı düşünürsek buraya gelip gitmek zor olur. Şurası daha bir samimi. Sahilde düğün. Herkesin ayakkabılarını, topuklularını çıkardığı, kumsalda yürüdüğü, ellerinde şişe taşıdığı, işte içen şarap, içmeyen kola artık ne taşıyorsa. Ya düğün boş iş mi? Boş iş bence değil. Ama hani şöyle tatlı bir eğlence, küçük arkadaş çevrenle, ailenin headleriyle böyle yapabileceğim bir şey bence yani. Çünkü kadınlar düğünü istiyorlar ve haklılar da belki de. Şu daha güzel. Benim konseptime gider bu. Şimdi alın yazındaki kişinin maaşının kaç T L olması? Bana ne amına koyayım? Çok saçma bir soru bu da.
Ya maaşının kaç olması? Tabii ki de on bin üstü olmasını isterim yani. Kendi ayakları üzerinde dursun, birikimini yapabilsin. Donanımlı olsun ki bu paraları kazansın. Ya fark etmez tabii ki de yani kaç kazandı ama iste gönlümden geçen çok kazanması olur. O yüzden on bin diyorum. Son olarak buradan seni hala bulamayan o kişiye ne demek istersin? <laughs> Hop! Selamun aleyküm. Ya siktir lan, yalnızlık benim nasıl alın yazım. <laughs> Oğlum ben sevmiyorum öyle şey muhabbetlerini. Ah be, senin hayatının aşkını bulma yolunda çok çaba göstereceksin. Hayatına bir sürü insan girecek. Bazen hayatına aldığın kişilerin gerçekten kaderindeki o kişi olduğunu düşüneceksin. Hayaller kuracaksın, ümit edeceksin. İçindeki bütün duyguları karşındaki insanı hissettirmek için elinden geleni yapacaksın ama ne olacak? Her zaman gibi kalbini yine kıracaklar. Senin kurduğun hayali... <laughs> Ya kardeşim bu ben bu testlere çok gülüyorum ya. Hayır amına koyayım, aman aman bunu desem ne olacaktı? Aman gelmesen de olur. Şu an iyiyim. Yalnızlık peşini bırakmasa da alın yazında biri var. Allah Allah. Selamın aleyküm. Aa, hop dedim diye yalnızım pezevenk. Selamın aleyküm diye dediğim için hayatımda mutlaka biri olacak. Neredeysen karşıma çık. Allah'ın cezası. <laughs> Siktir lan. Neyse bize sonuçta bu çıktı. Ee, devamında diyor ki tamamen inanmakla bitiyor her şey. Şimdilik alın yazında yalnızlık görünse de kim bilir belki bir mucize gerçekleşir diyerek beni gömmüş. Peki.